Ne güzel anlatmış gerçekten. Tam bir filozof. Bahar geldi, düğün sezonu başladı. Ankara'da evleneceklerin işlerini kolaylaştıracak bir fuar açıldı. Kına ve düğün konsepti var bu fuarda. Gelinlikte, damatlıkta son moda trendler var. Gelin başında, makyajda son modalar var. Hepsi bu fuarda.
Düğün yirmi yedi Ağustos'a düşünüyoruz.
Nelere bakıyor peki gelin hanım?
Gelinlikler, davetiyeler. Kına için bakıyoruz.
Kınası, gelinliği, davetiyesi, düğün arabası en özel anların hikayesi.
Kına da yapacağım, düğün de yapacağım inşallah. Ee, veda partisi yapacağım, gelin hamamı yapacağım. Bir evin bir kızıyım. <laughs>
Damat da gelmemiş.
Damat çalışıyor. Ona çok selam söylüyorum. Onu çok seviyorum. <laughs>
Evlilik sezonu açıldı. Gelin ve damatların son hız hazırlıkları başladı.
Davetiyesi var, nişan hazırlıkları, düğün dans hazırlıkları, işte eşyalar bir yandan.
Ankara Altındağ'daki evlilik fuarı çiftlerin işini kolaylaştırdı.
Ya böyle toplu bir yerde olması bizim için daha avantajlı tabii.
Peki bütçe ne kadar, ne kadar bir şey istiyorsun?
Yani e, tabii ki her, her damat adayı gibi ben de bütçenin az olmasından yanayım. <laughs> Ama gelin tarafı da bayağı çıkarmaya çalışıyor. Artık orta noktada buluşacağız herhalde.
Allah Allah. <laughs> Şimdi kavga çıkacak, bence konuşmayalım. Benim için öncelik kına.
iki bin on yedide de Osmanlı konsepti kına gecesi modası devam ediyor ama ilginç bir uygulama var bu yıl. Gelin ve annesini içli türkülerle ağlatan özel ekipler gidiyor kınaya.
Ağlatmak zor oluyor yeni gelinleri.
Gelinlik, damatlık seçimleri şatafatlı olsun istiyoruz.
Bu sene daha çok sade helen tarzı, elbise tarzı ve balıklar moda. Ortalama bin dokuz yüzden başlıyor, yedi bine kadar da çıkıyor, on bine kadar da olabiliyor.
Peki makyajınızı nasıl düşünüyorsunuz?
Porselen düşünüyorum. Şimdi çok moda porselen makyaj.
Bir gelin için en önemli şey saç ve makyaj. Eğer gelin saçını ve makyajını beğenmediyse o düğün biraz sıkıntılı geçiyor. O yüzden gelin makyajında iyi bir görüntü yakalamak gerek.
Sadelikten yana olmalarını e, öneriyoruz.
Ne renkler göreceğiz?
Kızıl tonlar, e, kiremit tonları, dudaklarda nude renkler.